Faizden daha iyi kazandıran fonlar videosunda çok güzel yorumlar geldi aslında. Benim hoşuma gidiyor. Yani sonuçta ben de amatör, küçük yatırımcıyım. Ve de şey yapıyoruz, birbirimize aslında muhabbet ediyoruz orada ve de beni araştırmaya yöneltiyorsunuz. Yani ben de size cevap veriyorum. Bazen biraz sert cevaplar da vermişim galiba. Neyse. Şimdi ben oradaki birkaç konuyu tartışmak istiyorum sizle de paylaşmak istiyorum. Niye böyle düşündüğüm. Şimdi konulardan bir tanesi şeydi. Bir arkadaşımız demiş ki işte bu fonun yönetim ücreti demiş yüzde dört buçuk. E dedim ben de e ne olmuş yüzde dört buçuk sayısız. Kazandırdığı paraya bakın arkadaşlar. Sonuçta bu Tefas'ta ya da şu grafiklerde gördüğümüz şu rakamlar yönetim ücretleri düşüldükten sonraki net rakamlar. Yani eğer bir fon bana daha fazla kazandırıyorsa ben ona daha fazla yönetim ücretini helal ediyorum arkadaşlar. Mesela yeter ki fon bana yüzde yüz kazandırsın. Desin ki ben size yüz, yüzde yüz kazandıracağım bir de böyle bir grafikte. Yani neredeyse riski yok. Ve de ben yüzde on yönetim ücreti alıyorum. Ben tamam derim. Başkası derse ki ben sana yüzde seksen kazandıracağım, yüzde bir alıyorum. Yok kardeşim. Ben yüzde yüz kazanıp da yüzde on yönetim ücreti vermeyi tercih ederim. Sonuçta elime, cebime girecek para benim yüzde yüz. Birincisi bu. Yani bu Tefas'ta falan bu grafiklerde gördüğümüz rakamlar günlük yönetim ücreti düşüldükten sonraki net rakamlar arkadaşlar. Yalnız bunlarda stopaj yok. Yine stopaj konusunda bir soru vardı. Ben videoda demiştim şu ikisinin stopajı yüzde on e, dokümanlara göre dedim. Yönetim, e, yatırımcı bilgi formuna göre. Birisi demiş ben yüzde on olduğunu biliyorum. Birisi demiş siz yanlış biliyorsunuz. yüzde sıfırı ben baktım. Şimdi şöyle konu şu arkadaşlar. Şu hedef portföyün H E H'si. Şimdi şurada bir baktığımız zaman şunu şöyle bir, bir şey yapayım. Bakın ne diyor? Gerçek kişilerin fon katılma payı alım satım kazancı yüzde on, tüzel kişilerin kazancı ise yüzde sıfır oranında stopaja tabidir. Yani gerçek kişi dediğimiz biz arkadaşlar. Yani birey. Tüzel kişiler ise şirketler falan. Yani ben bunu anlıyorum. Eğer farklı olduğunu düşünüyorsanız siz bilirsiniz. Başka fonların ben yine böyle yatırımcı bilgi formuna baktım. Orada mesela sıfır yazıyordu. Gerçek kişi de yüzde sıfır yazıyordu. Yani Buraya bakarak konuşuyorum. Siz farklı olduğunu düşünüyorsanız olabilir. Alırsınız, bir iki tane denersiniz, satarsınız falan görürsünüz. Başka bir tanesi ise yine bir arkadaş demiş. İşte risk profili yüzde yedi. Diğeri için bakın şu F S beş. Arkadaşlarımız uyardılar. En az iki milyon tane almanız gerekiyor. Fiyatı da bir buçuk lira. Yani üç milyon liralık almanız gerekiyor. Bizi aşıyor. Beni de aşıyor arkadaşlar. üç milyon liram olsa bile kalkıp da bütün hepsini tek bir fona koymam. Ne olursa olsun. O konuda haklısınız. Ben bunu kaçırmışım. Yatırımcı sayısı da zaten o yüzden sadece yirmi altı kişiymiş arkadaşlar. Yani bu Ferrari. Ferrari'de kaç tane? Yani şimdi Clio ucuz değil mi? Atıyorum işte bir milyon liraya Clio oluyoruz. Clio satıyor peynir ekmek gibi. Bu adam Ferrari. yirmi altı kişiye satıyor. Ona göre de fiyatı var diyorum. Yani bu uçuyor. Atıyorum lafın gelişi. Yani bu iki yüze gidiyor. Öbürü de yüz altmışta gidiyor yollarda falan. Daha sonra bir şey daha söyleyeceğim size. Şimdi bu e, risk değeri yedi demiş. F S beş. Şey ise H E H ise risk değeri üç demiş. Yine ben izahnameyi okudum. Şimdi bu ikisi de aslında birbiriyle çok benzer fonlar arkadaşlar. İkisi de e, robot kullanaraktan arbitraj yapıyor. Bakın şu ikisi. Şu şeyi kaldırıyorum. I H K beşi. Bakın risk değeri. Risk nedir arkadaşlar? Bir şey aldığınız zaman ne olacağını bekliyorsunuz. Umuyorsunuz değil mi? Fiyatında yani bir beklenti karşılığında fiyatın nereye gideceğini yaklaşık biliyorsunuz. Bunun böyle çok alakasız e, gitmemesi lazım. Mesela I H K var. Alın size. Risk, riskli fon bu arkadaşlar. Bu yedi. Şimdi bunun ikisi de vadeli işlemler, yani kaldıraçlı işlemler ve de hisse senedi alıp satıyorlar. Bunları alıp satan fonlar neredeyse tamamı yedi arkadaşlar. Risk. Çünkü borsada risk var değil mi? Özellikle kaldıraçlı işlemler falan. Ancak bu H E H'nin de galiba e, açıklamasında şöyle yazıyordu. Fonun geçmiş performansına bakaraktan riskini üç yapmışlar arkadaşlar. Neden? Bakın şu da faiz, şu siyah olan. Bunun riski de bir. Şimdi yani bu zaten grafikler kendisi, kendi kendine konuşuyor arkadaşlar. Şimdi bu faizde ne kadar risk var? Sonuçta buradan aldık varsayalım. Şuraya geldiğinde biz iyi kötü ne olacağını biliyoruz değil mi bunun fiyatının? Ve de neredeyse yüzde doksan sekiz doksan dokuz bu fiyatı buluyor arkadaşlar. Ve de bu arbitraj için bu e, robotlu algo arbitraj fonlarında e, onlarda da iyi kötü biliyoruz aslında. Yani o yüzden bunların riskleri arasında bence bir fark, pek bir fark yok. Ancak bir de şu e, I H K fonuna bakalım mesela. Bu ne, ne bu? Borsa İstanbul'da işlem görüyor değil mi? Şurada alan bir kişi.
Bunun fiyatı nereye gideceğini biliyor mu? Burada mı olacak? Hayır, bakın fiyat düşmüş. Hatta şurada alanlar yani böyle kar beklerken, yani yüzde biz yetmiş kar yapacağız derken kendilerini yüzde yirmi beş zararda buldular arkadaşlar. Riskli fon bu işte. Gerçek risk. Bu şeylere pek bakmayın yani. Hani işte efendim dokümanın içinde yüzde yedi. Bunda yüzde yedi yazıyormuş da bunda yüzde üç yazıyormuş. Yani aralarında bir fark var mı? Faizde yüzde bir yazıyor. Bence bunların faizine eğer e, riski yüzde bir ise bunların da işte yüzde iki, yüzde üç falan. Yani şunu yüzde yedi dediğine bakmayın arkadaşlar. Sadece kaldıraçlı işlem yapıyor diye. E, yani işte bunun riski yüzde yedi. Ama şöyle bir şey de var tabii ki. Bunlar şimdi algoritma ile işlem yapıyorlar. Zaten e, yönetim ücretleri de o yüzden yüksek. Yani şimdi bu işte bu faiz, para piyasası fonu çok basit bir çok basit bir e, yatırım aracı arkadaşlar. Bildiğiniz faiz yani. Gecelik repo yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar falan filan. Peki bu şeylere baktığımız zaman nasıl? Bu algo arbitraj yapıyorlar. Değil mi? Çok hızlı işlem yapan makineler var. Bilgisayarlar var, onun programcısı var. Muhtemelen birkaç tane bilgisayarları var zaten ve de bu bilgisayarları olur olur da birisi göçer diye öbür veri, veri birkaç veri merkezinde falan tutuyorlar. Yani bunun bir altyapısı var ve de çok fazla işlem yapıyorlar. Yani böyle faiz gibi. Efendim biz günde işte bir defa şu kadar aldık, şu kadar sattık, oldu bitti. Öyle değil arkadaşlar. Bunlar defalarca gün, gün içinde eminim alıyorlar, satıyorlar, alıyorlar, satıyorlar. Ona göre bir komisyonları var. E, bir danışmanları var. Programcı da bunu kendi başına yazamaz arkadaşlar. Getirin bakalım bir programcıyı. De bana arbitraj algoritması yaz. Programını yaz. Adam diyecek ne arbitrajı bu, kaldıraçlı işlem ne falan diyecektir yani. Sonuçta bu nun, bu fonların, bu arbitraj, algo arbitraj fonlarının yönetim ücretinin yüksek olması çok normal. Bu da başka bir şeydi. Onun dışında diyeceğim ee, başka bir şey de yok herhalde arkadaşlar. Risk. Yani bunların riskleri bence çok düşük. Aynı yani neredeyse faiz kadar diyeceğim. Hani şu tırtıklar birazcık daha faizden fazla oynuyor. O yüzden yani hadi diyelim ki üç. Yani faizin riski bir ise bunların riski üç. Hisse senedi fonlarının normal hisse senedi yoğun fonların riski hakikaten yedi. Ee, başka ee, gider. Ha. Fonların yönetim ücretine bakaraktan fonları değerlendirmek çok büyük hata bence. Fonların getirisine bakın arkadaşlar. Giderine değil. Gideri önemli değil. Yani bu şey gibi. Aa, bu adamın maaşı yüksek, onu bizden işten çıkaralım. Adamın maaşı yüksek de beş kişinin işi yaptığı işi yapıyorsa ne yapacaksınız? Değil mi? Bir düşünün yani. Önemli olan sonuç arkadaşlar. Detaylarda kendinizi kaybetmeyin diyorum. Umarım faydası olmuştur. Bu arada bu fonların hepsi Türk lirası cinsinden biliyorsunuz. Yani bunlarda en büyük risk bence devalüasyon riski arkadaşlar. O da şu an için enflasyonu dizginlemek uğruna E, doları kontrol altında tutuyorlar değil mi? Enflasyon ne kadar? Bakın dolar yüzde altı artmış. Bu fonlar faiz olan yüzde otuz. Yani şu an dolarla faiz arasında anormal bir fark var arkadaşlar. Yani dolar olanlar da yani hiçbir şey yapmıyorlarsa da otursunlar, saklasınlar. E, günü gelecek. Yani şu aradaki fark açık. Diyorlar ya, en ucuz şey şu günlerde dolar. Yani o da bir düşünce. Sonuçta arbitraj da odur arkadaşlar. Yani hisse senedinin fiyatı mesela yükselmiş ama e, V I O P'un vadeli iş, yani kontratın fiyatı ucuz kalmış. Adamlar işte arbitrajda kontratı alıyorlar. Daha sonra birbirine yaklaşıyor fiyatlar ve de satıyorlar o kontratı. Onun gibi düşüneceksiniz. Diyeceğim bu. Vallahi paranıza sahip çıkın. Saçma sapan da muhabbetler geziyor ortalıklarda. Efendim işte kredi kartı olanlara, yani resmen kredi kartı olanlara e, vergi bindireceklermiş. Savunma sanayi. Savunma. Yani bu savunma arkadaşlar, yeni bir şey mi var? Yeni bir savaşa falan mı girdik dün? Öyle bir şey mi oldu yani? Ee, bizim yani komşularımız falan yıllardır zaten baş belası komşularımız var. Onlarda da değişen bir şey yok. Ancak yani bu e, devlet e, şeyi de kesmiyor biliyorsunuz. Tasarruf masarruf yok arkadaşlar. Hatta şöyle bir olay var. Savunma deyince ben ordu diye arattırdım. Şöyle bir bakın ne çıktı karşıma. Diyanet'in personel sayısı altı ayda yetmiş üç bin arttı. Kasım sonu. Dev ordu. Savunma sanayi bu herhalde arkadaşlar. Evet. Bizi Diyanet savunacak. Onlara para bulmamız lazım. Bakın iki bin yirmi ikide yüz otuz yedi bin iken yirmi üçün sonunda personel sayısı yaklaşık bir, bir buçuk katına çıkmış arkadaşlar. İşte bizi savunacak vatandaşlarımız burada. Gördüğünüz gibi onlara şimdi para yetiştirmek lazım. Neyi savunuyor bunlar? Laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ni savunuyorlar, değil mi? Kendinize iyi bakın.